Herkesin çok sevdiği o soğan turşusunu yapıyoruz, hem de çok hızlı. İnce ince doğruyorum. Olabildiğince ince yap. Aa, gözüm yandı. Ağladığıma bakmayın, gayet iyi doğradım. Evde olan boş bir kavanozu sterilize et. Şimdi sosumuzu hazırlıyoruz. Yarım su bardağı sirke. Elma sirkesi ya da beyaz sirke istediğini kullanabilirsin. Bir yemek kaşığı şeker. Bir tatlı kaşığı kaya tuzu. Kaya tuzu olması önemli. üç diş sarımsak atıyorum. Ve tane karabiber. Sterilize ettim kapağım. Kapağını alıyorum. Önce çalkalıyorum. Dikkat et, dökme. Karıştır, karıştır, karıştır. İyice birbirine karıştı. Şimdi soğanları ekliyorum. Üstüne biraz daha karabiber. Aldığı kadar kaynar su. İyice kapatıyorum. Biraz sıcak. Soğuduktan sonra buzdolabında beklet. Arada bir böyle ters düz çevirirsin. yirmi dakikada bile hazır gibi. Ama siz sekiz saat bekleyin.
Daha fazla pratik tarif için takip etmeyi unutma. Bye.